Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eventten ne aldıklarımı göstereceğim. Arkadaşlar şu Lucky Block'ları. Aa, bundan La Grande çıksın var ya, kafayı yerim. Şimdi Jojo Sahur aldım. Bir tane de böyle bile. Lan şu Lucky Block keşke Secret'a gelseydi. Bir tane. Bu arada kuş sesleri gelebilir, özür dilerim. Kuşumun yanında oturuyorum. Şundan inşallah şu internet çıkar. Hani internet işaretli var ya. İnternetim birazcık kötü, o yüzden donuk donuk açılacak. Özür dilerim. Şu var. Sonra yukarı çıkalım. Sizin için secretlarımı silip aldım bu Lucky Block'ları açılım yapmak için. Şu var arkadaşlar, normal. En kötüden en iyiye doğru başlayacağız. Secret'ı en sona bırakacağım. Bakın abi ne aldım ne. Şuna bakın abi. Event'ten bunu aldım yani. Bayağı iyi bence. Ya 10 milyon saniyede. Secret Block'u en sona bırakacağız. En kötüden başlayalım. Lucky Block admin. Açalım bakalım. Donuk açılacak birazcık, özür dilerim. Bakın böyle oluyor. Maalesef internetim kötü olduğu için. Evet abi, çöp. Tamam. Ah, dur, burada da varmış da. Aşağıda başka kötü var mı? Tamam. Şimdi bu gold'u açacağım da. İnternet, dur dur, şunu açalım. Ha, bundan ne gelecek? Çok merak ettim var ya. Şu top sektiren gelse. O da iyi de. Yok abi, çöp geldi. 1.2 milyon, neyse. Şimdi bunu açıyoruz abi. Hadi La Grande kombinasyon. Bize gelir mi o ya? Bir de internet kötü. Öyle bir donuk açılıyor ki. Yukarıda bir tane golden var. Onu açacağız. Evet, burada. Açalım. Hadi. Ya abi ya. Buradaki de en üstte secret var zaten. Şimdi bu mu daha iyi? Bu mu daha iyi? Tabii ki de rainbow daha iyi yani. Açalım bakalım şunu. Bu da sakızı, bundan da çıksa iyi olur. Bir tane taco blok alabildim ya. Abi ya yapma. Abi şu an var ya, bundan La Grande çıkarsa kafayı yerim abi. Rainbow çünkü. Rainbow, sonra üstünde bir tane daha işaret var da çok anlamadım. İnşallah bundan La Grande çıkar ya. Abi umarım ya. Taco bloğu bırakacağım abi en sona. Secret'tan önce açacağım. Yani bundan sonra onu açacağım. En son Secret açacağım. Abi lütfen ya. Lütfen La Grande. Hadi ya. Abi Rainbow. Hadi. Aga ya, bu ne? Daha da beterini verdin. La Grande istedik. En kötülerinden verdi. Yani onu silebilirim ya. Bu arada çekiliş için çekiliş yapacağım dedim ya, Trippi Troppa. Onun için birkaç tane pet sildim arkadaşlar. Size daha iyilerini vereceğim. Çıkan kişiye tabi. Takı blok arkadaşlar ya. Bundan internet çıkarsa baya güzel olur ya. Hadi abi şu internetli olan çıksın.
Bizde o şans var mı ya? <laughs> Allah Allah. Ay şu Secret'tan bari tuvalet olan çıksın ya lütfen. Hotspot da olur ya. Ben hotspot çok seviyorum biliyor musunuz? Ama şu Tigerliloni ya bende de dükkanda şu Lucky Block'lar görünmüyor, anlamadım. Lütfen şu kaplanlı olan çıkmasın. Kaplanlı olan var neyse. Abi umarım sizce şu an ne çıkacağını yorumları tahmin yazın abi. Umarım hotspot'tan düşüyor çıkmaz ya. Hadi abi açtım. Hadi. Hadi. Ya abi yapma ya. Abi ya of, neyse yapacak bir şey yok artık. Evet arkadaşlar, base'im böyle. Şu anda ne çekiliş yapacağımı söyleyeyim arkadaşlar. Bir tane bunu vereceğim. Bir tane de ne vereceğim biliyor musunuz? Bir tane de şu Semini Spider'ini vereceğim. Bir dakika abi. Trippi Troppo duruyor mu bende Rainbow ya? Aa duruyormuş lan, tamam. Bir tane Trippi Troppo vereceğim o zaman. Bir tane de şu üstteki Galaxy Semini Spider'ini vereceğim. Yani hiç güzel bir şey çıkmadı Lucky Block'lardan. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.